Yeniden merhaba arkadaşlar. 27 Eylül Pazar bülteni ile sizlerle birlikteyim. Derbi maçımızın olduğu bu güzel günde en ideal tercihleri sizler adına yapmaya çalışacağım. Birçok arkadaşımızın sisteminde bu hafta itibariyle sonlandırılmış bulunacağız. Çünkü biliyorsunuz cumartesi tüm maçları izledikten sonra pazar videosunu çekiyordum ve sabaha karşı falan yayınlanıyordu. Birçok arkadaşımız bu yayınlanma saatinden dolayı bize sitem ediyordu. Bundan böyle cumadan cumartesi ve pazar videolarını çekip sizlere daha erken saatlerde buluşturmaya çalışacağım. Bu sistemimizi de gidereceğiz artık. Elimizden gelen en iyi ideal tercihleri sizlere yine sunmaya devam edeceğiz tabii ki. Öncelikle kanalımıza destek veren, ücretsiz destek verip beğeni, yorum atan, aynı zamanda katıl butonuyla aramıza gelen tüm destekçilerimize teşekkür ediyorum. Orada da güzel çalışmalarımız olmaya devam edecek. Nacizane fikirlerimizi her bültende sizlere aktarmaya tabii ki de çalışacağım. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Mesela Cuma günden Başakşehir maçı için oradakileri de uyarmıştım. Kuponları hani Başakşehir evet galibiyet olarak yakın olsa da henüz daha kuponlara alınabileceğimiz bir tercih olmaması lazım diye. Çünkü 2 haftada izlediğimiz Başakşehir çok net sonuçlar vermemişti. 4 haftadır takip ettiğim Lille'i burada önermiştim takipçilerimize. Tam isabet geldi. Henüz daha Portekiz Ligi'ne de giriş yapmıştık. Bakın orada da Braga 1.5 üstü ve 1 gelebilir demiştim. Yani öyle tercihler olabilir demiştim ama bunda da yanıldık. Yani orada da fikirlerimizi öğrenmek isteyenler varsa aramıza katılabilirler. Ama her zaman şunu diyorum, hiçbir şeyin garantisi yoktur. Ne videolarımızda ne katıl butonundaki destekçilerimize hiçbir şey vaat etmiyoruz. Ama en ideal tercihleri her zaman sunacağımızın garantisini veriyoruz. Olur almaz artık bunlar maçların gidişatına bağlı, nasıl geçebileceğine bağlı. Maç içerisindeki muhtemel senaryoları tahmin edemiyoruz. Sadece maç öncesinden en ideallerini yapmaya çalışıyoruz diyerekten pazar bültenine şöyle bakalım, saat saat ilerlemeye devam edelim. Önce bu maçlarımızı yorumlayalım arkadaşlar şöyle, sonra da ideal tercihlerimizi kuponlaştırarak sizlere aktaralım. Tottenham Newcastle United maçını ele almak istedim. Son maçta Southampton deplasmanında özellikle hızlı hücumları görmüşsünüzdür ve Kane ile Son arasındaki uyumu görmüşsünüzdür. Kane harikalar yarattı. Umarım bu performansları devam eder diyelim. Aslında kuponları almaktan çok korktuğum bir takımdır Tottenham. Dengesizdir ama hani sen oradan işte 5 gol atıp 4 gol atıp geliyorsan, 4 asist yapıyorsan, onları bunları yapıyorsan da bunun anlamlı olabilmesi açısından kendi sahasında Newcastle'ı yeneceksin artık. Jose Mourinho da bu sezona daha iyi bir giriş yapacağını düşünerekten ne kadar ilk hafta kendi sahalarında Everton'a kaybetmiş olsalar da bu maçta Newcastle'ı geçebileceklerini düşünüyorum. 1.30 bandındaki oran idealciler için denenebilir bir tercih olarak duruyor. Sivasspor Ankaragücü'nden bakıyoruz. Evet, yani hani benim beklediğim geçen seneki Sivas'ı bu sene görmeyebiliriz açıkçası ama şimdi rakip Ankaragücü ve ne kadar seyircisi oynayacak olsa da Sivas kendi sahasında. Ankaragücü'nü aslında önceki videolarda da yorumlamıştık arkadaşlar. İşte çok belirsiz transferlerle çok ideal belki bilinen oyuncular almayıp biraz da toto oynadılar gibi böyle. Ama tabii tutarsa da başarı elde edebilir. Fakat özellikle daha uyum sorunu aşabilmiş olarak görmüyoruz Ankaragücü. Tabii bunların hepsini ilk haftaki maçlarına göre yorumlayabiliyoruz açıkçası. Biliyorsunuz ikinci haftayı bay geçmişti onlar da. Ama hani bu 10 günlük 15 günlük sürede de çok büyük değişkenlikler olduğunda Ankaragücü açısından düşünemiyorum.
Sivas 1.35 bandında bir oran verilmiş. Bence ideal bir tercih. Çok kolay bir maçta geçmeyebilir. Alt ve üst bahisleri açısından açıkçası böyle 3.5 alt da denenebilir mi arkadaşlar? Şöyle bakalım, oranlarına bakmıştım zaten ama bir kez daha söyleyeyim. 1.30 bandındaki bir oranımız var. Yani alt sanki çok gollü geçmeyecek. Benim kafamda hayal ettiğim maç böyle 1-0, 2-0, belki muhtemel 2-1 Sivas galibiyetleri gibi duruyor. Ama tabii erken gelen bir gol maçı da çözebilir. Dileyenler taraf bahis açısından 1 alabilir. Alt ve üst tercihlerine gitmek isteyenler de 3.5 gol altı 1.30'dan muhtemel gibi duruyor. Hangisi aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Benim önceliğimi sorarsanız da Sivas galibiyeti yönünde olacak. Konya Beşiktaş maçına bakıyoruz hemen. Konyaspor ilk haftayı bay geçip ikinci hafta Gençler Birliği deplasmanında 0-0 berabere kalmıştı. Çok fena da bir oyun oynamamışlardı açıkçası. Maç öncesinde Gençler Birliği favori gibi dursa da maçı daha çok atak yapan, domine eden taraf Konyaspor gibi oldu. Zaman zaman etkili atakları da oldu. Tabii gol atma becerisi gösteremediler. Yine Beşiktaş'ta oynayacaklar. Hani bazı takımlar teknik direktörüyle ilerler, bazı takımlar kaliteli kadrosuyla ilerlerler. Hani burada baktığımızda Beşiktaş'ta Sergen Yalçın faktörünü derim, akıllı bir teknik direktör. Bakın yani Sergen Yalçın sevdiğim bir teknik direktör oyun mantalitesi açısından. Çünkü her maça farklı senaryo geliştirebiliyor. Bazen Beşiktaş'ı çok iyi oynamıyor görebilirsiniz ama bakarsanız sonuca gitmiştir. Burada 1.80 oran vermiş ama zor bir maç geçecek. Yani 1.80 kadar Beşiktaş favori mi? Belki böyle 2 oranları, 2.10 gibi oranları hak ediyor diyebilirim. Zor maç olacak. Bir tık daha evet önde olan taraf Beşiktaş'tır ama yine burada arkadaşlar benim tercih edebileceğim bir ideal oranı söyleyecek olursam da 1.25, 3.5 gol altı olabilir diyorum. Açıkçası belki risk atmak isteyenler 2.5 gol altı da deneyebilir ama sanki 3.5 gol altı idealdir. Taraf bahis açısından çok zorlandım. Yani herhangi bir size tercih vermekte beraberlik mi olur, Konya mı olur, Beşiktaş mı olur? Yani çifte şansçılar 0-2 falan deneyebilir ama bu orandan mesela 1.18 gibi oran vermiş. Bunlar risk atmak yerine 3.5 gol altını risk atmak sanki bana daha mantıklı gibi duruyor. Bilmiyorum artık aklınıza mantığınıza hangisi yatarsa onu alın ama benim önceliğim 3.5 gol altı olacak yine burada. Geldik derbiye, Galatasaray Fenerbahçe. Şimdi ilk hafta maçı olsa nasıl bir oran olurdu? İlk hafta düşünelim. Daha takımlar 2 hafta 3 hafta izlemedik onları diyelim. Galatasaray'ın Avrupa maçlarını falan hiçbirini izlemedik. İlk hafta geldi çattı. Herkes diyecek ki transfer şampiyonu Fenerbahçe, Gökhan Gönül geldi. Caner geldi, o geldi, bu geldi, Enner Valencia geldi falan. Sanki favori Fenerbahçe gibi olurdu değil mi? Böyle oranlar bir de tabii deplasman seyircisi oynayacak olsa derbide saha faktörü mutlaka etki eder maça. Böyle 2.20 Galatasaray, 2.90 beraberlik, 2.30 Fener gibi bir bantta olurdu. Ama şimdi gördük baktık ki Galatasaray fırtına gibi başladı sezona. Oynaya oynaya kazandı açıkçası. Yani sadece böyle skor oyunu değil, oynaya oynaya rakiplerini eze eze kazandı. Bunu işte hangi maçta gördük? Gaziantep maçının ilk yarısında gördük. Başakşehir'de 90 dakika boyunca gördük. Neftçi Bakü deplasmanında gördük. Hajduk Split'te ne kadar rotasyonlu kadro olsa da gördük.
Özellikle hücum gücünde mesela Belhanda'nın geçen seneye göre daha etkili olduğunu görebiliyoruz. Diagne bile geçen seneye göre çok daha iyi. Falcao aynı şekilde, Feghouli aynı şekilde. Bir Taylan Antalyalı var mesela orta sahada. Sanki bir yeni transfer geçen sene takımda olmasına rağmen orta sahadaki o açığı kapatmış durumda. Mesela Abdullah'a geldi defansa, o bile takıma uyum sağladı. Yani nokta transferler gibi oldu açıkçası, az ama öz transfer gibi oldu. Tabii Fenerbahçe'nin yaptığı transferlere bakıyoruz. Yani az önce demiştik Gökhan Gönül, Caner falan, bunlar da biliyorsunuz Türkiye standartlarında çok iyi oyuncular. Ama çok fazla transferin olması sanki Fener'e böyle bir daha 2-3 hafta lazımmış gibi geliyor bana. O kadronun oturabilmesi açısından mesela Jose Sosa'nın direkt ilk 11'de oynaması, Valencia'nın kadroya dahil olması. Biliyorsunuz bu hafta içi bir transfer daha geldi. Samatta'yı transfer etti Fenerbahçe. Bence kaliteli bir futbolcu. Biraz hazırsa, yani antrenman eksiği falan yoksa belki ilk 11'de de başlaması muhtemeldir. Çünkü Erol Bulut da çok fazla işte ne bileyim Fire'yi oynatmakta, Valencia'yı ileride direkt oynatmaya falan güvenmiyor gibi yani. Hani hücum gücünün eksikleri gördük Fenerbahçe'de Hatayspor maçını özellikle. Yani ne kadar çok orta sahadan da hücum oyuncuları destek alamasa da girilen pozisyonların da harcandığını görmüş olduk. İyi bir nokta transfer, forvet oyuncusu lazım gibi. Özellikle Muriç'ten sonra o açığı Samatta ne kadar kapatır bilmiyorum ama yani Fenerbahçe'ye Galatasaray'la şu an oynaması biraz şanssızlık gibi fikstür açısından. Sanki daha 2-3 hafta lazım gibi ama her şeye rağmen de bakıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Bu bir derbidir. Yıllar önce, işte yıllardır daha doğrusu, yıllar önce demeyelim, derbilerde niye gördük? Belki özellikle Galatasaray-Fenerbahçe maçlarında favori takımın yenilebileceğini, puan kaybettiğini, bir takım çok baskı olup diğer takım gol ettiğini, özellikle Fener Galatasaray deplasmanlarında yapmıştı bunu ya da kendi sahasında yapmıştı. Galatasaray'ın çok hakim olduğu maçlarda maçı verdiğini falan da gördük. Ama tabii son yıllarda bu biraz daha kırıldı yani özellikle Kadıköy deplasmanındaki o gelen galibiyet Galatasaray açısından işte o şeyi de artık psikolojik üstünlüğünü de artık Galatasaray el almış durumda son yıllarda Fener'e karşı. Ve son haftalarda oynanan, daha doğrusu ilk haftalarda şu oynanan futbolda göz önünde bulundurduğumuzda sanki Galatasaray tercihleri ideal gibi. Hatta böyle handikap falan denenir mi 3 orandan bilmiyorum. Handikapa da çok girmemek lazım. Dediğim gibi derbilere belli olmaz. Burada bir tercih daha gözüme çarptı arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Hani bir Galatasaray galibiyeti muhtemel dedik ama bu galibiyet gelecekse de en az Galatasaray'dan 2 gol bekleyeceğimizi düşünürsek ya da işte Fener'in maçta bir gol atması falan sürpriz mi? Hayır, kesinlikle değil. Bakarsanız Fener'de takır takır top oynar. Ev sahibi 1.5 gol üstü 1.75'ten idealdir, alınabilir gibi duruyor bana. Sanki Galatasaray'ın özellikle hücum gücünü son oynadığı maçlarda bu hücum performansını, girdiği pozisyonları göz önünde bulundurursak ev sahibi 1.5 üst yine 1.75'ten denenebilir gibi geliyor. Benim için ideal tercih olarak bu alınabilir diyorum. Böyle oran düşük oran isteyenler için çok ideal nedir arkadaşlar? Çok ideali 1-0 çifte şansları 1.20'den riski en aza indirmek isteyen arkadaşlar için de muhtemeldir diye düşünüyorum. Yani Fener'in burada Galatasaray'ı yenmesi yani futbol adaletsizliği olur yani bilmiyorum, çok büyük sürpriz gibi olur benim açımdan. Ama derbidir her zaman dediğimiz gibi. Fenerbahçeliler, takımına güvenenler ya da yüksek oran denemesi isteyenler böyle Sistem kuponlarına falan tabii kalabilirler ama akıl ve mantık bize buradan Galatasaray'ın yenilmeyeceği yönünde oluyor. Hatta böyle en az 2 golle maça katkı verir gibi geliyor. Artık görüp bakarız bu maçta da neler olabileceğine. İtalya'da zor bir maç var. Tabii Roma-Juventus maçına bakıyoruz şöyle. 3.10 orandan Roma, 1.70 orandan Juventus galibiyetine verilmiş. Tabii İtalya Ligi'nde Juventus kimler yenebilir derseniz işte ne bileyim Napoli'yi sayarsınız, belki Inter'i sayarsınız. Bunların arasına Roma'yı da ekleyebilirsiniz. İlk haftalar olması itibariyle tabii sürprize açıktır arkadaşlar. Burada Juventus'a 1.70'ten risk atılabilir mi? Evet, yani Juventus galibiyetleri bir tık daha önde bile olsa ben çok fazla riske atılamayabilir diye düşünüyorum. 1-0 çifte şans denenelim. 1.55. Juventus'ta karşıma almak çok istemiyorum. Yani bunun en ideali nedir açıkçası? Şöyle baktığımızda çok ideal oran arayan, hani soranlar moranlar öyle 1.5 gol üstü denenebilir tabi ama yine maçta 3 gol çıkabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Roma'nın da maça katkı verebileceğini düşünüyorum ama Juventus'tur tek başına üst yapar, ayrı konu. 1.58 orandan 2.5 üst denenebilir diyorum. Tekrardan idealciler için de 1.5 üst alınabilir bu maçta. Barcelona Villarreal. Şimdi bazı takımlar sürpriz yapabilir. Evet, sürpriz yapması muhtemeldir falan. Bunlar arasında İspanya Ligi'nde kimi sayarız derseniz, mesela ben bir Barcelona deplasmanında kimler puan alabilir derseniz bir Villarreal'i bu takımların arasına katabilirim. İspanya Ligi'nin köklü takımlarından, yıllardır belli bir seviyede olan iyi takımlarından bir tanesidir. Zaman zaman düşüşler yaşar, zaman zaman çıkışlar sergiler falan ama bu ligin güçlü takımlarından, köklü takımlarından bir tanesidir. Sürpriz yapar mı? Şimdi Barcelona'ya bir bakacağız. Orada bir Messi'yi bir izleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz kulübü karşısına almak istemedi, Barcelona dava etmek istemedi. Açıkçası zorla kaldı yani bu kulüpte. Hala işte başkan değişecek büyük ihtimalle, işte biliyorsunuz seçime gidecek Barcelona falan, dengeler değişti. Biraz iç karışıklar yönetim bazında var gibi duruyor. Messi'nin bir isteyişini, arzulayışını, maça nasıl başlayışını, lige nasıl başlayışını hepsini bir bu hafta itibariyle göreceğiz. İşte tüm bu değişkenleri göz önünde alındığımızda, tüm bu ihtimalleri göz önünde bulundurduğumuzda 1.38 Barcelona denenebilir mi? Evet, olabilir. Olması muhtemeldir diyelim. Barcelona'nın kendi sahasında dünyanın hangi takımla oynarsa oynasın her zaman mutlaka favoridir. Belki Bayern Münih dışında <laughs> tutabiliriz bunun. Ama ben riske atmadan şöyle, yani Villarreal'ın maç kendi atabileceği bir gol de değerli gibi geliyor arkadaşlar bana. Ev sahibi gol yemez. Hayır. 1.32 hala ben Barcelona'nın defansına çok güvenemiyorum açıkçası. Her zaman zaten genelde hücumuyla kazanan bir takım. İşte Suarez'in ayrılması falan da o takımdan biliyorsunuz Atletico Madrid'e gitti. Bunların işte nasıl doldurulacak bu takım görüp bakacağız. Tabii Messi'nin de en yakın arkadaşıydı Suarez bu arada arkadaşlar. İşte biliyorsunuz gözyaşlarını tutamadılar ayrılırken falan. Messi bundan dolayı da yönetimi bir kez daha eleştirdi. En yakın arkadaşının takımdan ayrılmasından dolayı. Yani orada bir belirsizlikler var gibi. Bu sebeple hani sanki Barcelona'ya direkt galibiyet bak muhtemeldir diyorum. Alacakları hiçbir şey demiyorum. Vermek yerine ev sahibi gol yemez hayır. Deplasman 0.5 üstte Villarreal'in atacağı bir gol de değerlidir diyerekten bu maç hakkındaki yorumum bu şekilde olacak.
Şimdi arkadaşlar gel gelelim nasıl kuponlar yapalım ya da neleri alalım. Şöyle bakacak olursak derbiyi tercih edelim. Şimdi derbi olur da kuponumuzu almazsak bu maçı izlerken biz zevk almazsak olmaz. Her zaman diyoruz yapacağımız kuponlarda kumar boyutuna getirmeyelim, kaybettiğimizde kendimizi üzmeyelim diye. Bu sebeple derbi varsa bunu tabii ki de tercihlerimiz arasına alacağız. O heyecanla, o motiveyle izleyeceğiz. Ama kaybettiğimizde de üzülmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Benim uyarım bu yönde olacak. Tabii son karar sizindir. Benden uyarması diyelim. Şimdi ev sahibi 1.5 gol üst demiştik. Galatasaray'ın maçta en az 2 golüne girersek 1.75'ten. Ben tek istiyorum. Tek oran lazım. Yurt dışından izleyen arkadaşlar için belki bu oran 1.95 2 bandındadır. Tek atabilirsiniz rahatlıkla. Ya da bizi işte Türkiye'den bizim normal yasal iddaa oranlarıyla oynayan arkadaşlar için 1.75 bandı bana yeter. Bu oranın peşine biliyorsunuz. Tek de deneyebilirsiniz. Ama şöyle oranımızı yükseltelim. Yanına bir maç alalım tercihleri de olursa arkadaşlar. Yani Tottenham galibiyeti muhtemel gibi açıkçası. Yani Tottenham burada 1.30'dan denerseniz 2.30 bandında bir oranı bize getiriyor. Galatasaray, Fenerbahçe 1.5 gol üstüyle Tottenham Newcastle 1. Böyle bir denemeniz olabilir. Süper Lig'den gitmek isterseniz de Sivas maçını ekleyebilirsiniz 1.35 orandan. 2.36 yapar Galatasaray 1.5 üstü Sivas Ankaragücü maçının bir tercihi. Demiş olduğum gibi bu iki maçtan birini ekleyebilirsiniz. Önceliğimiz hangisi derseniz Sivas'ta Tottenham'ın galip gelme ihtimallerini eşit görüyorum yani ama Tottenham sanki Newcastle'yi geçecek gibi duruyor bu maçta. O yüzden benim illaki bir tercih söylerseniz Tottenham maçını almak daha ideal gibi geliyor. Kombinleri artırabilirsiniz. Yapmış olduğumuz analizler doğrultusunda da kuponlar çıkarabilirsiniz. Mesela bir Konya Beşiktaş maçını şöyle yapalım. Diğer ideal tercihlerimizden bir kupon daha yapalım. Konya Beşiktaş maçını 3.5 alttan alalım 1.25 oranımızla. Burada Sivas Ankara Gücü'nü almış olalım arkadaşlar. Ona da şöyle yapacağız hemen oranlarımızı ben şu an görüyorum ekranımda. 1.70 yaptı. Yanına mesela Barcelona Villarreal maçında da ev sahibi gol yemez. Hayır eklediğimizde şöyle bakıyoruz 1.32 bandında da bu oranımızı alalım şu anda. Yine 2.30'luk ideal bir oranı yakalamış olursunuz. Dilerseniz Barcelona Villarreal maçını eklemezsiniz. 1.70 oran yetiyor diyorsanız da ikinci bir alternatif kupon olarak da bunu çıkarabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım, bu şekilde düşündüm. Umarım güzel bir pazar günü bizlerle birlikte olur diyelim. Cumartesi günü inşallah hepimiz açısından iyi geçmiştir. Demiş olduğum gibi videoları daha erken saatler çekmiş olmamdan dolayı onların analizlerine bakamıyoruz. Her şeyden önemli şeyin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Tekrardan herkese bol şanslar dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.